Kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir adli ilahi, sorar Ömer'den onu. Oysa bugün Dicle kenarında kurtlar kuzuları değil, emperyalizm çocuklarımızı aşırıyor. Hiç kimse dünyada olup biten şeyleri görmemezlikten, duymamazlıktan, bilmemezlikten gelme hakkına sahip değildir. Bu dünyada yaptığınız her şeyin, yapmanız gerekirken yapmadığınız her şeyin, söylediğiniz her sözün ve söylemeniz gerekirken söylemediğiniz her sözün hesabını vereceksiniz. Sizler Allah'ın mecazi anlamda gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, haykıran sesisiniz. Allah sizin ellerinizle zalimleri cezalandırmak ve mazlumlara yardım etmek ister. Allah sizi yeryüzünün varisi kılmak ister. Sizler yeryüzünde Allah'ın halifelerisiniz. Bana kalırsa yeryüzündeki bütün olumsuzluklardan sorumlu olan biziz. Görevimizi yapmadık. Onun için çokça tövbe etmemiz gerekiyor. Biz zalimlerden olduk. Ve biz kendi hakkımızdaki hükmü değiştirmedikçe Allah bizim hakkımızdaki hükmünü değiştirmeyecektir. Müslümanlar kardeştir. Aynı Allah'a, Resul'e ve kitaba iman edenler tek bir cemaattir. Kim ki ikinci bir cemaatten söz ediyorsa kendine ya yeni bir Allah, haşa, ya yeni bir Resul ya da yeni bir kitap bulmuştur. Biz Müslümanlardanız ve Müslümanlar kardeştir. Ne doğduğumuz ana babayı biz seçtik, ne doğduğumuz zamanı biz seçtik, ne doğduğumuz toprağı biz seçtik. Hepimiz Adem'in çocuklarıyız ve Adem topraktandır. Ve Allah insana din olarak seçtiği kendi dinini bize verirken bizi yeryüzünden sorumlu tutacağını da söyledi. Yeryüzünün bütün açları ümmetin yetimidir. Sadece Filistin değil. Yeryüzünün bütün açları ümmetin yetimidir.
Filistin dedim de, İstanbul'dan kıbleye döndüğünüzde aynı zamanda Kudüs'e döndüğünüzü de biliyor musunuz? Sadece Kudüs'ten çıkan, Kabe'den Kudüs üzerinden bir çizgi çizin, Kıbrıs'tan geçer, Konya üzerinden İstanbul'a ulaşır, Karadeniz'den Romanya, İskandinavya, İsveç, Grönland üzerinden dünyayı dolaşır. Doğu Yemen'den tekrar Kabe'ye döner. İstanbul'daki camilerin bir kısmı Kıbleteyn camileridir. Ve sizin namaz kıldığınız o camiler, namazın farz kılındığı mekana, İsra'nın gerçekleştiği mekana, Mescid-i Aksa'ya dönüktür. Mescid-i Aksa bizim ilk kıblemiz olduğu gibi namazın ilk farz kılındığı yerdir de. Camilerde namaza durduğunuzda mihrap ve minberi görürsünüz. O mihrap Zekeriya'nın mihrabıdır. O minber Süleyman'ın minberidir. Biz her gün aslında Filistin'le yüzleşiriz. Ama farkında değiliz. Keşke, keşke fark edebilsek. Hiçbir Müslüman bütün bu dünya gerçeklerini bilmemezlikten gelme hakkına sahip değildir. Bize diyorlar ki, kendi memleketinizde bu kadar aç varken işiniz gücünüz mü yok sizin? Ta Afrika'ya, Filistin'e gideceksiniz. Kendiniz için bir şey yaparsanız onun bir karşılığı var. Ama kardeşiniz için bir şey yaparsanız onun 10 katı, 100 katı, hatta 700 katını vaat ediyor Allah size. Siz Filistin'e, Filistinliler de size yardım edecekler. Allah'ın hoşuna giden bu. Öteki yok. Kendinizi kurtarmak istiyorsanız, acınızı doyurmak istiyorsanız, yoksulunuzu giydirmek istiyorsanız önce öteki kardeşinize uzatın eli. Siz uzaktaki kardeşinize bakın. Yakınınızı bırakmayın. Akrabanızı bırakmayın. Çevrenizdekini unutun demiyorum. Ama zaten siz ona yaparsanız Allah size onun 10 katını, 100 katını, hatta 700 katını verecektir. Biz zaferi ve yardımı siyasilerin ya da şu bu derneğin, vakfın elinden değil, yalnız ve yalnız Allah'tan bekliyoruz. Bizim yaptığımız ise sadece rahmete vesile olacak işler. Bundan ibarettir. Evet dostlar, Size diyorlar ki Araplar bizi arkadan vurdu. Yalan söylüyorlar. Tarihi çarpıtıyorlar. Türkiye'de Arap düşmanı Türk milliyetçiliğini örgütleyenler Arap ülkelerine gidip Türk düşmanı Arap milliyetçiliğinin fikir babalığını yaptılar. Aldanmayın bunlara. Tarihimizden 1718 17 sonrası ile 1919 arasını hemen hemen çıkarttılar. Çanakkale Savaşı'ndan sonra Liman von Sanders'le Mustafa Kemal de Filistin'e gittiler. 1919'dan önce 1918'de 3 orduyu birden terhis edip geldik. Çanakkale'den Kudüs'e, Kudüs'ten İstanbul'a bir yol gider. Bunları birbirinden ayıramazsınız. Ayırırsanız tarihi parçalar, yok edersiniz. Tarih övgü ya da sövgü kitabı değildir. Tarih bizim için bir ibret dersidir. Evet, çaresiz değilsiniz aslında. Çaresizsiniz. Tekrar söylüyorum. Allah sizin ellerinizle zalimleri cezalandırmak ve mazlumlara yardım etmek istiyor. Onun için aranıza tefrika girmesin, topluca Allah'a dönün yüzlerinizi diyor. Hep birlikte Allah'ın huzuruna çıktığımızda Allah bize zafer vaat ediyor. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın ve umutsuzluğu bize haram kılıyor. Her Fatiha okuyuşumuzda Allahu Ekber deriz. Her Fatiha okuyuşumuzda Elhamdülillah deriz. Her Fatiha okuyuşumuzda İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn deriz. Size diyorlar ki Araplar topraklarını sattı. Yalan söylüyorlar. Satsalardı bugün bir direniş olmazdı. 12 yaşındaki Filistinli çocuklar ellerinde sapan taşıyla İslam ümmetinin onuru için direniyorlar. Mescid-i Aksa için direniyorlar. Filistin için direniyorlar. Şarktaki müminlerin acısını garptakiler duymuyorsa eğer, onlar bizden değildir. Biz Müslümanlardanız elhamdülillah ve görevimizin farkında olacağız ve gereğini yerine getireceğiz. Allah bizi yeryüzünün varisi kılacak İnşallah. Esselamu Aleyküm.